Jean Onana'nın ismi şu sıralar F C Twente ile anılıyor ve transfer piyasasında büyük bir merak konusu haline gelmiş durumda. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Kamerunlu orta saha oyuncusu son dönemdeki performansı ve potansiyeliyle Avrupa'da dikkat çeken isimlerden biri. Transfer iddiaları hem Twente taraftarlarını hem de Eredivisie kamuoyunu heyecanlandırıyor. Bugünkü değerlendirmemizde Onana'nın F C Twente'ye transferinin arka planını ve muhtemel etkilerini mercek altına alacağız. Transfer söylentileri, Twente'nin kadrosundaki ihtiyaçlar ve Onana'nın potansiyeli ile birleşince bu transferi oldukça ilgi çekici kılıyor. Onana'nın profiline ve mevcut piyasa dinamiklerine baktığımızda kulübün hedefleriyle de örtüşen bir transfer stratejisinin sinyallerini alıyoruz. Peki bu transfer gerçekleşirse neler olur? Gelin, şimdi detaylıca inceleyelim. Jean Onana Avrupa'ya iyi adım attığı günden bu yana fiziksel gücü ve dinamizmiyle öne çıkıyor. Kariyerine Kamerun'dan Fransa'ya, ardından da farklı liglere geçiş yaparak devam eden Onana, defansif orta saha pozisyonunda istikrarı, top kapma becerisi ve oyunun merkezine olan hakimiyeti ile biliniyor. Geçtiğimiz sezonlarda toplamda otuzdan fazla maçta forma giyen Onana, topa müdahale sayısı, pas yüzdesi ve ikili mücadelelerdeki başarısıyla dikkatleri üzerine çekti. Fransız ve Belçika liglerinde edindiği tecrübeyle genç yaşına rağmen olgun bir oyun tarzı benimsedi. F C Twente, geçtiğimiz sezon özellikle merkez orta sahada hem enerjik bir pres oyuncusuna hem de oyun kurulumunda güvenilir bir ayak arayışındaydı. Takımın temposunu artıracak, savunmadan hücuma geçişlerde katkı sağlayacak bir oyuncunun eksikliği sıkça hissediliyordu. Onana'nın potansiyel katkısı tam da bu noktada devreye giriyor. Hem defansif anlamda güven veren profili hem de topu ileri taşıma becerisiyle mevcut kadronun tamamlayıcısı olabilir. Onana'nın uluslararası deneyimi genç kadroya liderlik edebilecek nitelikte. F C Twente'nin hocaları oyun planında topa sahip olmayı ve hızlı dönüşümleri ön plana çıkarıyor. Onana'nın bu sistem içinde hem ilk on bir oyuncusu hem de gençlere rol model olabilecek potansiyele sahip olduğunun altını çizmek gerekiyor. Olası Jean Onana transferinin ekonomik boyutu, F C Twente'nin transfer bütçesi ve kulüp politikaları açısından önemli bir sınav olacak.
Onana'nın günümüzdeki piyasa değeri, Twente'nin son yıllarda yaptığı transferlerden biraz daha yüksek olabilir fakat genç yaşına ve potansiyeline yatırım yapmak, kulübün ileriye dönük planlarıyla uyuşuyor. Ayrıca Onana gibi bir ismin Eredivisie'ye kazandırılması ligin marka değerini de artırabilir. Taraftarlar açısından ise Onana transferi büyük bir heyecan yaratacaktır. F C Twente taraftarı takımın tekrar üst sıraları hedeflemesi için kilit hamlelere ihtiyaç duyulduğunu yakından hissediyor. Onana'nın gelişinin takım içi rekabeti artırması, genç futbolculara örnek olması ve uluslararası medya ilgisini Twente'ye çekmesi bekleniyor. Bu durum hem bilet ve forma satışlarına hem de kulübün sosyal medya etkileşimine pozitif yansıyacaktır. Bununla birlikte böylesine potansiyelli bir oyuncunun transferi sadece sportif değil, sosyal olarak da kulübün genç oyuncu gelişimine verdiği önemi vurgulayacak. Twente'nin Avrupa'da daha görünür olması ve uluslararası işbirliklerini artırma potansiyeli Onana gibi isimlerle güçlenecektir. Jean Onana'nın transferinin gerçekleşmesi F C Twente için sadece mevcut sezonda değil, önümüzdeki yıllarda da önemli etkiler yaratabilir. Orta sahadaki güç ve denge sorununu çözmekle kalmayıp, takımın Avrupa kupalarına katılım hedeflerine daha emin adımlarla ilerlemesini sağlayabilir. Ayrıca Onana'nın Hollanda Ligi dinamiklerine kısa sürede uyum sağlaması halinde performansının yükselmesi ve büyük kulüplerin radarına girmesi de muhtemel. Bu tür transferler Eredivisie'nin Avrupa'daki genç yetenekler için cazip bir vitrin ligi olma özelliğini pekiştirir. Onana'nın fiziksel özellikleri ve modern futbolun gerektirdiği çok yönlü orta saha kimliği ligde dengeleri değiştirebilir. Twente'nin oyun planına yeni stratejik derinlik katmasının hem takım içi ön alan presinde hem de geride kompakt kalmada olumlu yansımaları olacaktır. Bunun yanı sıra transferin uzun vadede kulüp için ciddi bir satış geliri kaynağı oluşturması da göz ardı edilmemeli. Onana beklenen çıkışı yaparsa F C Twente hem sportif hem mali anlamda kazançlı çıkan taraf olabilir. Bu da kulübün sürdürülebilir büyüme modeline ciddi katkı sağlayacaktır. Sonuç olarak Jean Onana'nın F C Twente'ye dair transferi hem takımın orta saha dinamiklerine hem de Eredivisie'nin genel görüntüsüne önemli katkılar sunabilir.
Onana'nın genç yaşının yanında sunduğu tecrübe ve fiziksel özellikler, Twente'nin ihtiyaç duyduğu enerjiyi ve kaliteyi sahaya yansıtmasına olanak sağlayacaktır. Transferin ekonomik riskleri bulunsa da potansiyel getirileri şu an için daha ağır basıyor. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Twente'nin kısa sürede takım içi dengeleri yeniden kurup hedeflerine daha yakın bir çizgiye gelmesi mümkün görünüyor. Takımda bir aidiyet duygusu ve yeni bir heyecan yaratılması sezonun ilerleyen dönemlerinde ciddi farklar yaratabilir. Geleceğe dair öngörü olarak Onana'nın burada göstereceği performans ile Avrupa futbol piyasasında daha büyük kulüplere sıçrama yapması ve F C Twente'nin de bu işten büyük fayda sağlaması sürpriz olmaz. Transfer gerçekleşirse hem saha içinde hem de saha dışında Twente adına yeni bir dönemin başlangıcına şahitlik edebiliriz.